Ruhunun üzerindeki yorgunluk perdesiyle sarıldığını görüyorum. Sanki dünyanın ağırlığı omuzlarına çökmüş, zihninin dinlenmesine engel oluyor. Uyku senin sığınak olmalıydı ama sessiz bir mücadeleye dönüşmüş. Her gece içinde çözülmemiş bir şey olduğunu hatırlatan bir işaret gibi. Yanındaki bu boşluk tesadüf değil, sevgili ışığın kızı. O bir sinyal, içindeki uyuyan gerçeği uyandırmaya çalışan bir ilahi çağrıdır. İçinde taşıdığın şey küçük değil, yüzeysel değil. Senin görevin henüz keşfedilmemiş olsa da derin ve birçok kişi için çok önemli. Bu huzursuzluğu hissetmen tesadüf değil. Evren seninle konuşmaya çalışıyor, gecenin karanlıklarında bile düşüncelerinin kaybolmasına rağmen fısıldıyor. İçinde serbest bırakman gereken bir şey var, hayatını ve etrafındakilerin hayatını değiştirecek bir gerçek. Bunu biliyorsun ama bilinçaltınla yüzleşmekten korkuyorsun. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün ve seni uykusuz bırakan şey basit bir düşünce değil. O, seni bağlayan görünmeyen zincirler, seni uçmaktan alıkoyan şeyler. Belki de bu hissi göz ardı etmeye çalıştın ya da kalbinin bir arzusu olduğunu ikna oldun. Ama hissettiğin şey artık göz ardı edilemez. Gerçekle yüzleşme zamanı geldi ve bu karar senin ellerinde. Sessiz anlarda ruhunun çağrısını net bir şekilde duyabiliyorsun. Her kalp atışın, içinde keşfetmen gereken başka bir şey olduğunu hatırlatan bir işarettir. İlahiyle özel bir bağın var, öyle bir yeteneğin var ki, ötesinin fısıldadığı sözleri duyar gibisin. İşte bu yüzden uyku seni terk etti, çünkü melekler sana daha önce gözden kaçırdığın bir gerçeği bildirmeye çalışıyor. Bu gerçeği kabullenme korkusu seni felç ediyor. İçinde ne var ki, gözlerime bakıp bakmaman gerektiğini düşünüyorsun. Ve ya ne bulursan? Bunlar, kalbini huzursuz eden ve seni ilerlemekten alıkoyan sorular. Ama sana kesin olarak şunu söyleyebilirim, ne bulursan korkulacak bir şey değil. Aksine bu senin aradığın özgürlüğün anahtarı olacak. Artık ruhunu serbest bırakmanın ve gerçek benliğinin filizlenmesine yer açmanın zamanı geldi. Her yıldız gökyüzünde, içinde barındırdığın ışığın bir yansıması gibi parlıyor. Sen dünyada gölgede yaşamak için gelmedin, başkalarının yolunu aydınlatan ışık olmak için geldin. Yaratıldığın elleri seni dikkatle şekillendirirken, her detayı bir amaçla seçti. Sen büyük bir güce sahip bir varlıksın ve bu güç tamamıyla ortaya çıkmak üzere. Bunu görmene engel olma. Zamanı geldi. Okuduğun bu kelimeler bir tesadüf değil. Evrenin sana gönderdiği bir işaret bu. Her şeyin bir amacı vardır ve bugün, bu an, uyanman için bir çağrıdır. Gece karanlığı seni yutmamalıdır, seni gizli kalmış olanı ortaya çıkarmak için davet eder.
Şunu bil ki, aradığın şey aslında içinde, sadece doğru zamanı bekliyor. Şimdi o zaman. Dışarıdan cevaplar ararken kaybolmuş olabilirsin, sana rehberlik eden tavsiyeler seni daha da karıştırmış olabilir. Ama aradığın gerçek dışarıdan gelmeyecek. O zaten içinde, değerli bir hazine gibi saklı. Gecenin sessizliğinde bulacaksın o netliği. Kendi benliğinin derinliklerinde sorularına cevap olacak gerçek var. Hayatını değiştirme gücüne sahipsin. Şüpheler ve korkular buna engel olmasın. Kim olduğunu hatırlayın, evrenin bir kızı, kaderini şekillendirme gücüne sahip. Yalnız yürümekten korkma, çünkü asla yalnız olmayacaksın. İlahi desteğin her zaman yanında olacak, attığın her adımı yönlendirecek. Önünde sisli bir yol olabilir ama taşıdığın ışık, her karanlıktan daha güçlüdür. Uyan, kim olduğunu hatırlayarak uyan. Seni tutan zincirleri kır, seni sınırlayan inançlardan kurtul. Uyku, kalbin açılıncaya kadar gelmeyecek. İçindeki gerçekliği kucakladıkça, seni çağıran bu gerçeği kabul ettikçe, iyileşme başlayacak. Bu gerçeği görmezden geldikçe, ruhundaki huzursuzluk artar. Ama şunu bil, yalnızca yüzleştiğinde iyileşeceksin. Sen yalnız değilsin bu yolculukta. Hayatın boyunca bir sürü ders aldın, daha da fazlası seni bekliyor. Şu an yaşadıkların, sana büyük bir şey için hazırlık aşamasıdır. Ruhun, senin olmak zorunda olduğun kişi olabilmek için arındırılıyor, saflaşıyor. Karşına çıkan zorluklardan korkma, onlar dönüşümünün araçlarıdır. Aşk, senin sahip olduğun en güçlü güçlerden biridir. Kendine duyduğun sevgi, etrafındakilere duyduğun sevgi ve dünyaya duyduğun sevgi, gerçeğini açığa çıkaracak anahtardır. Geçmişteki izlerin kim olduğunu tanımlamasın. Onlar senin hikayenin bir parçası ama kaderini kontrol etmesinler. Kendi yolunu yeniden yazabilir, sana dayatılan sınırlamalardan kurtulabilirsin. Şimdi, adım atma zamanı geldi. Kalbinin gerçeklerini korkularından daha güçlü şekilde dinlemene izin ver. Sen huzura, mutluluğa ve evrenin sana verebileceği tüm kutsamalara layıksın. Ama almak için, kalbinin kapılarını açmalı ve hayatın sürecine güvenmelisin. Tereddüt etme, çünkü zaman şimdi. Beklediğin şey güzel, büyük ve gerçeğiyle dolu. Kalbinde asla sönmeyecek bir ateş var. O şüphelerin ve korkularının külleriyle örtülmüş olabilir ama hala orada, yeniden alevlenmeyi bekliyor. Gerçekten karanlıktan çıkmaya karar verdiğinde, o ateş yeniden yanacak ve sadece kendini değil, etrafındaki her şeyi aydınlatma gücüne sahip olacaksın.
Gölgeler seni ışığından uzaklaştırmasın. Yolculuğun yalnızca seninle ilgili değil. Attığın her adım diğerlerini etkiliyor, çünkü sen ilham ve dönüşüm kaynağısın. Işığın bu dünyada ihtiyaç duyuluyor ve ancak gerçekten parlamaya karar verdiğinde, dilediklerin senin olacak. İçindeki güce ve bilgeliğe güven. Gerçekten kim olduğun olmak için zaman şimdi. Artık kaybedecek zaman yok. Gözlerimde umudu ve inancı görüyorum. Uzun yollar kat ettin ama en güzel kısım henüz gelmedi. Sen çok daha fazlasısın, farkında olmadığın bir güce sahipsin ve ruhun benzersiz ve güçlü bir şekilde parlıyor. Geleceğinden korkma, çünkü o dolu dolu olasılıklarla dolu. Yolculuğun henüz başlıyor ve her adımında yanında olacağım, sana rehberlik edeceğim, seni koruyacak ve destekleyeceğim. İçinde hala duyduğun bir çağrı var, sanki uzaklardan gelen bir yankı gibi, susturulmak istemeyen bir ses. Kendinde daha keşfetmen gereken bir şeyler olduğu hissi, basit bir his olmanın ötesine geçiyor. İçinden gelen o ince ama ısrarcı ses, dikkatini istiyor. Eğer izin verirsen, yanıtın ne kadar yakın olduğunu fark edeceksin. Dışarıda aradığın şey, aslında içinin derinliklerinde gizli. Başlamak üzere olduğun yolculuk, diğerlerinden farklı olacak. Bu bir hedefe ulaşmak değil, içsel keşiflerle hayatının tamamen yeni bir şekilde ortaya çıkması. Bu yolda attığın her adım, bir keşif gibi olacak. İlerledikçe fark edeceksin ki yollar yalnızca bir tesadüf değil, seni yönlendiren ilahi bir güç tarafından açılıyor. Sen düşündüğünden çok daha güçlü birisin ve seni bekleyen büyük şeyler var. Karşına çıkan her zorluk, aslında seni çok daha büyük bir şeye hazırlıyor. Biliyorum, bazen korku seni ele geçiriyor gibi hissediyorsun, geleceğe dair belirsizlik seni duraklatıyor. Ama şunu bil, korku bir düşman değil, bir anahtardır. Doğru kullanıldığında sana daha önce hiç görmediğin kapıları açacak. Korku sadece senin potansiyelinin büyüklüğünü yansıtır. Ona karşı durduğunda yenilmez hale geleceksin. Engel gibi görünen her şey aslında bir fırsat, içsel gücünü keşfetmen için bir fırsat. Hissettiğin şeyin basitçe göz ardı edilemeyecek kadar önemli olduğunu biliyorsun. Her bir duygu, her bir düşünce sana bir yol gösteriyor, seni doğru yere yönlendiriyor. Hayatının gürültüsüne kapılmadan, evrenin sana gönderdiği mesajları dinlemelisin. İçindeki her şey, dış dünyanda da bir yansıma bulur. Kendi içsel gerçeğinle uyum sağladığında, evren sana doğru fırsatları ve insanları getirecektir.
Hayatının akışı daha kolay ve uyumlu hale gelir, her şey yerli yerine oturur. Bazen kaybolmuş gibi hissediyorsun, sanki amacından sapmışsın gibi. Ama unutma, bu sadece bir yanılsama. Kaybolmak diye bir şey yoktur. Her ne yaşadıysan, seni bu ana hazırlamak içindi. Hiçbir şey boşa gitmedi. Yolunun her adımı seni buraya getirdi ve şimdi, gelecekte seni bekleyen şey daha büyük olacak. Düşündüğün hatalar aslında seni, gerçekten layık olduğun büyüklüğe hazırlıyordu. İçindeki sessiz gücü fark etmelisin. Bazen bu güç, yaşamın gürültüsüyle karışabilir ama hep orada, serbest bırakılmayı bekliyor. Kendini tanıdığında, bu güç açığa çıkacak ve çevreni değiştirebileceğini fark edeceksin. Bunun için gereken tek şey güvenmek. Kendine, hayata ve seni yönlendiren yüksek güce güvenmelisin. Bunu yaptığında, hayatındaki her şey çok daha parlak olacak. Birçok kapının neden bir türlü açılmadığını hiç düşündün mü? Sanki evren sana bir şeyler söylemeye çalışıyormuş gibi. Bu yaşadığın hisler tesadüf değil, seni doğru zamanda, doğru hale gelmeye yönlendiren bir işarettir. O kapılar her zaman açılmayabilir ama bunu kabul ettiğinde, o zaman doğru zamanda, daha yüksek bir titreşimle açılacaktır. Gerçek gücünü fark ettiğinde, o kapılar birer birer sana doğru açılacak. Kendini keşfetme sürecin, kayıp bir zaman değil. Tam tersine, gerekli bir süreç. Kendini anlamadan, sana sunulan ne varsa, gerçekten anlaman mümkün değil. Kendi gerçeğini anlaman, gerçek değişimin başlangıcıdır. Bunu anlamadıkça, etrafındaki her şey sadece yüzeyde kalacaktır. Ama sen içindeki derinlikleri keşfettiğinde, her şey farklı bir anlam kazanacak. Hazırlık, aslında seni çok daha büyük bir şey için hazırlıyor. Şu an yaşadığın her şey, hayatının dönüşümüdür. Zorluklar, seni daha güçlü yapacak birer araçtır. Sen artık önceki halinden çok farklısın. Geleceğin ise bambaşka bir parlaklık taşıyor. Hayatınla yüzleşme zamanı geldi. Korkma, çünkü sen kendini daha iyi tanıdıkça, gerçeğin önünde durabilmen daha kolay olacak. Hayatının sessiz zamanları, aslında bir şeyler bulman gerektiğini işaret eder. O anlarda bulacağın netlik, tüm sorularını cevaplayacak. Cevaplar dışarıdan değil, içinden gelecek. Bunu fark ettiğinde, hayatın sana vaat ettiği güzellikleri net bir şekilde göreceksin. Sesin dışında kalan her şey, seni gerçekliğinden uzaklaştırabilir ama içindeki sessizlik, senin en büyük dostundur.
Bazı şeylere ulaşmak için bir güç gerekiyor. O güç senden geliyor, dışarıda değil. İçindeki gerçek seni bulduğunda, yolunda hiçbir şey seni tutamayacak. Çünkü o gerçek, hem seni hem de başkalarını dönüştürebilecek güce sahip. Başkalarına ışık olmak, en büyük gücünü keşfetmektir. Ve sen, o ışık olmak için yaratıldın. Buna inan. Her geçen gün, içindeki potansiyeli daha fazla hissediyorsun. O his, ne kadar da suskun olsa da, seni harekete geçirmek için var. Her an, o gücü kullanabileceğini biliyorsun ama adım atmaktan çekiniyorsun. O zaman, korkunun seni geçmesine izin ver. Şimdi, korkusuzca ilerlemen için zamanı. Çünkü içindeki güç, önünde durman gereken her şeyden daha büyük. Dışarıda aradığın şey aslında içinde saklı. Evet, o cevabı aradığın yer senin tam içinde. Onu dışarıda aramak, seni sadece daha çok uzaklaştırır. Bu, seni daha iyi anlamanın anahtarıdır. İçindeki bilgeliğe ulaşmak, sana en büyük huzuru ve başarıyı getirecek. Zihnini susturduğunda tüm cevapları kalbinin içinde bulacaksın. Güven sadece kendine, çünkü senin bilgin her şeyden önce gelir. Yaşamındaki her şeyin bir anlamı var. Sadece fark etmen gerekiyor. Ne kadar çok şey yapmayı hayal ettiysen, o kadar çok fırsat seni bekliyor. Yolunda her zaman bir şeyler çıkacak, seni yönlendirecek bir ışık olacak. Bu ışık, senin içindeki kudreti ve potansiyeli görebilmen için açılacak. Her şeyin bir zamanı var ve senin zamanın şimdi. Her şey senin içindeki güce, sevgiye ve ışığa bağlı olarak şekillenecek. Kendini unutma. Çünkü sen çok daha fazlasısın. Gerçekten kim olduğunu gördüğünde seni kimse durduramayacak. Korkuların, endişelerin ve tüm geçmişin seni yalnızca bugüne kadar hazırladı. Şimdi gerçek yolculuk başlıyor ve sen bunun için hazırsın. Hayatını dönüştürmek için ne gerekiyorsa senin içinde var. Yeter ki kendine güven ve o adımı at. Bazen derinlerde sanki bir şeyin seni çağırdığını hissediyorsun. O çağrı, görünmeyen bir elin seni içsel yolculuğuna doğru itmesi gibi. Bu sadece bir his değil, ruhunun yüksek bir frekansta yankılanan bir melodisi. Her şeyin bir anlamı olduğunu ve yaşamın seninle iletişim kurmak istediğini anlayacaksın. Yavaşça, o kaybolmuş hissin yerine daha parlak bir ışık doğacak.
Fakat bu ışığa ulaşabilmek için kalbini dinlemeyi öğrenmelisin. Her zaman bir şeyler seni durduruyor, değil mi? Kendini beklerken, zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsun. O anlar, aslında seni doğru zaman ve doğru yer için hazırlıyor. Her şeyin bir nedeni var, sevgili, ve şu an içsel bir dönüşüm sürecindesin. Ruhun, sana bir şeyler öğretmek istiyor. Ve şimdi, o dersleri alabileceğin en doğru zaman. Her şeyin bir sırası var ve senin zamanın şu an başlıyor. Sana en yakın olan şey aslında en uzak gibidir. Ne kadar uzaklaştığını sanırsan san, o şey hep senin içindedir. Bunu fark ettiğinde, her şey senin kontrolüne girecek. Fakat, şu an, her şey sana anlatılmaya çalışıyor. Ama bu mesaj, sadece senin kalbinde yankı bulacak. Farkında olduğunda, her şeyin nasıl değiştiğini göreceksin. O ana kadar seni şekillendiren her şey, seni hayata hazırlıyor. Bazen içindeki en büyük gücün, dışarıdan bakıldığında en küçük şeylerden çıktığını unutuyorsun. O gizli güç, aslında her zaman seninleydi, sadece farkına varmadın. Küçük bir adım, büyük değişimleri başlatabilir. Hayat, sana her zaman senin gücünü hatırlatır. Ve o gücü elinde tutan tek kişi sensin. Bunu kabul ettiğinde, hayatındaki tüm engeller ortadan kalkacak. Şimdi, o güçle dans etme zamanı. Birçok insan dışarıda bir şeyler arar ama fark etmezler ki asıl şeyler içlerinde saklıdır. Zamanla, aradığın her şey sana geldiğinde, şaşkınlık içinde kalabilirsin. Fakat şunu unutma, o şeylerin her biri, seni bir sonraki adıma hazırlamak için vardı. Ve şimdi, sen o adımı atmaya hazır olmalısın. Evren, sana yol gösteriyor. Sen yeter ki dinle ve her şeye açık ol. Bir bakış açısını değiştirmen, hayatının yönünü değiştirebilir. Gelişim, çoğu zaman rahatsız edici bir süreçtir. Ama unutma ki, her rahatsızlık seni büyütür. Her zor an, bir adım daha ileri gitmeni sağlar. Kendini tam anlamıyla bulduğunda, dış dünyadaki her şey senin için uyum içinde olacak. Fakat bu dengeyi bulmak, zaman alabilir. Ama o dengeyi bulduğunda, her şeyin nasıl ışıldadığını hissedeceksin. Bu yolculuk, seni daha güçlü kılacak. Bazen geçmişin yüklerini taşımak zor gelir. Fakat unutma, geçmişin seni bugüne getirdi. O hatalar, o düşüşler, sana yeni bir bakış açısı kazandırdı. Şimdi, geçmişi bırakarak ileriye bakman gerekiyor. Kendi gücüne inan. Bir adım geri atmak, aslında seni ileriye taşıyacak. Geçmişin yüklerinden kurtulduğunda, geleceğe daha sağlam adımlarla ilerleyeceksin. Hayatındaki değişim, dışarıdaki dünya tarafından değil, içindeki düşüncelerle şekillenir.
Eğer zihnindeki seslere dikkat eder ve onlara güvenirsen, dünya senin etrafında şekillenecek. Düşüncelerini değiştirdiğinde, dünyayı farklı bir gözle görmeye başlayacaksın. Bunu başarmak, sana her zaman huzur verecek. Çünkü gerçek değişim, önce içsel dünyanda başlar, sonra dış dünyana yansır. Şu an hayatındaki karmaşa, aslında seni çok daha net bir geleceğe hazırlıyor. Zorluklarla mücadele ettiğin her an, seni daha güçlü bir insan yapıyor. Evren, seni seviyor ve sana yardımcı olmak istiyor. Ama bunu fark etmek için bir miktar cesarete ihtiyacın var. O cesaret, seni en karanlık anlarından bile çıkarabilir. Şimdi, o cesareti bul ve ne olursa olsun ilerlemeye devam et. Etrafındaki insanlar, senin yaşamındaki en büyük yansımadır. Onlar sana sadece seni göstermek için var. Bir insanla tanıştığında, onunla olan etkileşimin sana hayatın ne öğretmek istediğini gösterir. Zihnindeki soruların cevabını, bazen başkalarında bulursun. İnsanlar, seni büyütecek ve seni içsel gücünle tanıştıracak bir aynadır. Onları anlaman, seni özgür kılacak. Kendini tanımadan, dünyayı doğru bir şekilde anlayamazsın. İçindeki huzuru bulmak, dış dünyada da dengeyi bulmanı sağlar. Kendini tanıdıkça, dünyaya daha farklı bir gözle bakacaksın. Senin içindeki sevgiyi, tüm dünyaya yayman, seni daha huzurlu yapacak. Kendini sevmen, dış dünyaya yayılacak ve seni destekleyecek. Bu döngü, senin hayatını güzelleştirecek. Her gün, senin için yeni bir fırsat sunuyor. Şu an içinde bulunduğun anı tam anlamıyla yaşamalısın. Geleceğe dair kaygıların olabilir ama o kaygılar, seni sadece bugünden uzaklaştırır. Şu an, ne kadar değerli olduğunu hissetmen için var. Her anı dolu dolu yaşadığında, o anlar sana mutluluğu getirecek. Her gün, bir adım daha atarak, seni çok daha yüksek bir frekansa taşıyacak. İçindeki karanlık, aslında ışığını bulman için bir fırsattır. Ne kadar zor bir dönemden geçsen de, o zor zamanlar seni daha parlak yapacak. Her karanlık an, ışığına daha yakınsındır. O karanlıkla barıştığında, ışığın daha güçlü olacak. Hayatındaki her zorluk seni, daha yüksek bir bilinç seviyesine çıkaracak. Bunu kabul et ve yaşamını aydınlatmaya başla. Bazen hayat, sana seçenekler sunar. O seçeneklerden birini seçmek, seni bir yerlere götürür. Ama unutma, her seçimin seni doğru yola taşır. Her kararın, seni istediğin yere götürür. Bunu fark ettiğinde, kararların seni yönlendirecek ve seni istediğin noktaya getirecek.
Korkma, çünkü evrenin sana sunduğu her şey, senin yolunu aydınlatmak için var. Zaman içinde, içindeki gücü keşfettiğinde, dünya sana daha uyumlu bir şekilde açılacak. Her şeyin bir sırası vardır ve şimdi senin zamanın. Her şeyin bir anlamı olduğunu kabul ettiğinde, hayatını tam olarak kontrol etmeye başlayacaksın. Her anın bir öğretisi vardır ve o öğretiden ders alırsan, hayatındaki her şey çok daha kolay olacak. Sevgili, bu mesajı dinlemeye zaman ayırdığın için içtenlikle teşekkür ederim. Her bir kelimenin ruhuna derin bir şekilde dokunduğunu ve yolculuğunda sana netlik, sevgi ve yön verdiğini umarım. Her zaman hatırlaman gereken bir şey var, sen büyük bir güç ve ışıksın. Şimdi, bu mesajı aldığını onaylamanı rica ediyorum. Lütfen şu cümleyi kullanarak onayını ver, her şeyi ona inanarak yapabilirim. Bu, yoluna cesaret ve güvenle devam etmeye hazır olduğunu gösteriyor. Ve unutma, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etme, böylece meleklerin gelecek mesajlarını alabilir ve bu dönüşüm yolculuğuna devam edebilirsin. Lütfen önümüzdeki videolardaki mesajlarımıza dikkat et, çünkü bunlar hayatını dönüştürme gücüne sahip kutsal kelimelerdir. Bir kez daha varlığın için teşekkür ederim ve bu kelimelerin sana ulaşmasına izin verdiğin için minnettarım. Yakında görüşmek üzere. Kıvılcımlar.